Ben şimdi sana ne söyleyeyim oğlum? Ha? Yahu bir tane evimiz vardı. Senin borçların yüzünden ipotek ettirip kredi çektik. Sen onu da çok güzel bir şekilde yok ettin evladım. Ben ne diyeyim şimdi ben sana?
Ya kurban oldum ben bile isteye niye yapayım böyle bir şey ya? Ya ben üç beş kuruş para kazanayım, sana rahat bir hayat yaşatmak istedim. Benim tek isteğim buydu. Ya ben nereden bileyim böyle tepetaklak olacağımızı anne?
Çok güzel. Bak şimdi kardeşin geldi, onu anlatırsın. Bana bak, sakın dik dik konuşma kardeşine ona göre.
Niye dik dik konuşayım çocuğu? Haklı zaten çocuk.
Ben seni bilmiyorum sanki. Hoş geldin.
Hoş buldum anne.
Gel, gel.
Dilara yok mu?
Dilara şeyde, e, Firdevs teyzenin torunu gelmiş de ona bıraktım, beraber oynasınlar biraz diye.
Evet. Ne oluyor söyleyin bakalım. Hadi kötü bir haber vereceksiniz belli. Dilara'yı da göndermişsiniz. Olur da bağırışırsak duymasını istemediniz herhalde.
Mert, bir otursana kardeşim, sana bir şey anlatacağım ben.
Yok abi ben böyle iyiyim. Sen devam et.
Şimdi ben bu krediyle yatırım yapmıştım ya. Şimdi işler pek benim düşündüğüm gibi gitmedi.
Düşündüğüm gibi gitmedi derken? A abi sen batırdın mı parayı?
Yok batırmadım da biraz toparlamak lazım yani. Beklemek lazım biraz.
Ya ne beklemesinden bahsediyorsun sen? Bak basbayağı batırmışsın işte ya. Allah kahretsin! Ya var ya şu an yanlış bir şey söylemek için o kadar zor tutuyorum ki kendimi.
Mert, oğlum bir geçsene şuraya, bir sakin olun.
Ya bırak bırak. Bırak haklı çocuk ya. Ben var ya ben, ben geri zekalı, aptal, salağın tekiyim. Oldu mu? Salak bir insanım oğlum ben. Ama bak şunu unutma. Ben bu aile için yanlış hiçbir şey yapmadım. Anladın mı beni? Benim tek isteğim bu aileyi düzlüğe çıkarmaktı.
Evimizi kaybedebiliriz biliyorsunuz değil mi?
Öyle bir şey olmayacak. Tamam mı? Öyle bir şey olmayacak. Anne.
Öyle bir şey olmayacak lan. İzin vermeyeceğim öyle bir şeye.
Ya nasıl olacak o? Ha? Bana da anlatsana bir sen. İkimizin maaşı ancak evi geçindiriyor. Taksitleri nasıl ödemeyi planlıyorsun? Taksitleri ödeyemeyince ne olacak? Eve gelecekler, banka el koyacak, olay bitecek.
Tamam. Tamam. Biz de biliyoruz. Allah korusun ya, bir evimiz var zaten.
Annem. Anne özür dilerim.
Tamam.
Ama ne yapayım, ben olacağını söylüyorum. Olacak olan bu.
Tamam.
Ek iş yapacağız. Başka yol yok.
Tamam. Tamam oğlum, ne gerekiyorsa yapalım, ne gerekiyorsa yapacağız.
Sen daha gerekeni en başında yapacaktın. Bizi de bu borç batağına sokmayacaktın. Ben, ben çıkıyorum. Ben yoksa durdukça delireceğim, tamam?
Oğlum.
Mert, ben de seninle konuşmaya gelmiştim ama iyi bir zaman değil galiba.
Evet, Bahar hiç iyi bir zaman değil. Ben biraz yalnız kalmak istiyorum.
Mert, ya dur lütfen.
Bahar, kötü bir zaman. Tamam. Abim çektiği krediyi yatırım yapacağım diye hepsini kaybetmiş.
Ne? Ben, Mert, ben çok üzgünüm. Of, şimdi kendimi daha kötü hissediyorum.
Yok yok. Sen kendini kötü hissetme. Tamam? Bahar ben iyi hissetmiyorum. Yalnız kalmaya ihtiyacım var. Tamam.